Infomuz var. Niko ateş etti orada. Magisk'in canı da bu arada açılmış biraz. U T T ile vurmuşuz onu.
Ya biz A F rampa oynayacağız gibi duruyor burayı sanki. Şu smoke'un dağılmasını bekliyoruz.
Yani lobide bekledik şu an biraz. Bir dakika var henüz. O Dexter outside'da agresif.
Oo.
Mayer'i yakalaması an meselesi ve maalesef Mayer'i yakaladı. dört versus dört. Biz rampadan koşma kararı aldık. Ve burada XANTARES!
<laughs> Yine Niko.
Niko'ya headshot'ı!
<laughs> Yok oluyor.
Yapıştırdı headshot'ı. Harika oynadı XANTARES.
Site'ı da gördük.
Devamını da istiyor XANTARES. Harikasın XANTARES.
İnanılmaz.
İşte bu.
Şimdi kontrolden gelen bir oyuncu var.
Dexter da vurur. Dexter da vurur.
XANTARES Ace'e gidecek.
dört kill.
Bırakın XANTARES'i, Ace atacak. Şimdi kyxsan geliyor. Rampadan geliyor, onu da Wicadia buldu. XANTARES. <laughs> Muazzam.
Büyük oyuncu. Çok büyük oyuncu.
Yani Niko taze transfer.